Marmara Capital Fon Yönetim Şirketi yeni bir fon halka arz ediyor. MKA kodlu. Fonun halka arz tarihi 13 Ocak 2025 Pazartesi. Fon süresiz bir fon. Karşılaştırma ölçütü %100 BIST katılım tüm getiri endeksi. Bu katılım hisselerini içinde bulunan bir fon olacak. Yönetim ücreti yıllık %2.68. Bunun yanında saklama ücreti 0.06, diğer giderlerde tahmini olarak 0.6 olarak belirtilmiş. Yani fonun toplam gideri 3.2 civarında olabilir gibi görünüyor. MAK fonunda da benzer bir durum vardı zaten. Fonda giriş komisyonu, çıkış komisyonu, performans ücreti yok. Stopajı 0 çünkü hisse senedi yoğun bir fon. %80 katılım endeksinde bulunan hisselerden almak zorunda bu fon. Risk değeri 6 olarak hesaplanmış. Normal şartlarda tabii bir yıllık bir performans gerçekleştirmesi lazım bu değerin hesaplanabilmesi için. Ama bu tahmin olarak yatırım yapacakları enstrümanların volatilitesini göz önünde bulundurarak hesaplamışlar. Satış valörü T+2, bu da diğer hisse senedi yoğun fonlar gibi 2 gün sonra parasını alabiliyorsunuz. Fonun halka arz edildiğindeki fiyatı 1 TL olacakmış. Ondan sonra da hayatına 1 TL'den sonra devam edecek. Kurucu ve yönetici Marmara Capital. Portföy saklayıcısı bu sefer değişmiş. MAK fonunda böyle değildi. Portföy saklayıcısı Misyon Yatırım Bankası Anonim Şirketi. Bu yeni kurulmuş bir banka. Aslında bu banka üzerinde de bir inceleme yapılabilir. İnovatif bir ürünleri var. Baktım, birazcık göz attım. Yine fonla ilgili bazı kısa notlar aktarabilirim. Fon portföyüne sadece TL cinsi varlıklar ve işlemler dahil edebilecek. Fon portföyünde yabancı para birimi cinsinden varlık ve altın ile diğer kıymetli madenler ve bunlara dayalı sermaye piyasası araçları bulunmayacaktır diye belirtilmiş. %80 oranında katılım finans ilkelerine uygun hisse senetlerini %100'e kadar alabiliyor. Yerli, kamu ve veya özel sektör kira sertifikalarını da %20'ye kadar alabiliyor. Katılım hesapları da TL cinsindense %20'ye kadar alabiliyor. Ek olarak fon ters repo, repo, faize dayalı vadeli işlemler, opsiyon, varant ve bunlara benzer faiz getirisi olan işlemleri yapamıyor. Açığa satış yapamıyor, kredili mevduat, kıymet işlemleri yapamıyor, kredi alamıyor, portföyündeki varlıkları ödünç vererek faiz geliri elde edemiyor. Katılım endeksinde bulunan hisselere yatırım yapmak amacıyla kurulmuş bir fon. Haydar Acun zaten söylemişti. Bizim zaten yatırım yaptığımız MAK fonunda ya da MAS fonunda yatırım yaptığımız hisselerin bazıları zaten katılım endeksindeler. Aslında biraz daha seçici olarak o endeksteki varlıklara yatırım yapıyor olacağız demişti. Toplantılarda sorulduğunda da zaten genelde olumsuz bakıyordu bu konuya ama iki tane tweet'i var bu konuyla ilgili. Siz de Twitter'dan ulaşabilirsiniz. Hesabı var Twitter'da. Katılım endeksine yatırım yapacak 3. hisse senedi yoğun fonumuz MKA koduyla 13 Ocak 2025 tarihinde Tefas'ta işlem görmeye başlayacak demiş birinci tweetinde. Diğer bir tweette Ya sen bu konuyu eleştiriyordun, yapmayız diyordun. Niye böyle bir düzenleme oldu şimdi? Niye fikrini değiştirdin diye soranlar olursa diye baştan yazmış. Borsada hiçbir şekilde tamamen faiz bulaşmamış bir yatırım olmadığına dair inancımı koruyorum. Bu arada katılım fonunun kurallarında zaten böyle bir iddia yok. Daha önce çeşitli defalar sorulduğunda da katılım fonu kurmayı düşünmediğimi söylemiştim. Marmara Capital olarak değer yatırımı odaklı fon yönetim tarzımızdan memnun olup uzun yıllar katılım fonu kurmamızda ısrar eden yatırımcılara karşı kayıtsız kalmamaya karar verdim. Bizim 50 farklı türde yüzlerce fonumuz yok. Mevcut fonlarımız MAK, MAS ve şimdi MKA. Sadece Türk borsasına yatırım yapan aynı kategorideki hisse senedi yoğun fonlar. Bir İngiliz, bir Fransız veya İtalyan bankası katılım fonu kurup yönetiyorsa bizim yönetmemizde bir sakınca yok sanırım. Benim fon yönetiminde değişmez tek inancım var. O da bize parasını emanet edenlerin parasını hakkıyla yönetmek. Bu tweet işte niye fikrini değiştirdin sorusu gelmeden bu soruya cevap olsun diye paylaştığı bir tweet. Yani Marmara Capital'in, Haydar Hacı'nın yönetim tarzını birçok insan çok beğeniyor. Ben de çok yakından takip ediyorum. Çevremde de bilen, tanıyan, yatırım yapmış insanlar var. Ama bazıları da birazcık katılım odaklı yürümek zorunda kalıyor bazı sebeplerden. Onlar için çok büyük bir fırsat oldu gibi duruyor ama tabii performansına bakmak lazım. Neticede MAK fonundaki kısıtlardan daha fazla kısıt olacak şimdi. Daha fazla kısıtla nasıl bir getiri elde eder? Takip etmek lazım. Ayrıca yine Twitter'da bir paylaşım var. 2014-2024 arasındaki 11 yılda dolar bazlı MAK fonu, MAC fonu ve BIST 100'ün dolar bazlı getirilerini bir Excel şekilde paylaşmış. Toplam getirisi MAK fonunun 11 yılda %308.9 bu dolar bazlı. Yani dolar bazlı %308.9 getirmiş MAK fonu. Aynı dönemde Borsa İstanbul dolar bazlı eksi 12.4 getirmiş. Yani BIST 100 endeksinin eksi 12.4 getiri sağladığı dönemde artı 308.9 getiri sağlamış MAK fonu. Bu da yıllık birleşik ortalama getirisi MAK fonunda %13.66'ymış. BIST 100'de de eksi 1.2'ymiş. %13.66 oldukça iyi bir oran. Yani şeyle yarışabiliyor. Amerikan borsalarında birçok ETF'le yarışır bu. Oran çok çok iyi. Bir de eksi yapan bir borsada böyle bir oran çok çok iyi. Bir tane de sıkça sorulan sorularında, yani Marmara Capital sitesinde sıkça sorulan sorular bölümü var. Orada cevaplanmış bir soru var. Bu Marmara Capital'in hisse senedi yoğun fonlarını nereden alabilirim diye soruyor insanlar.
Cevap olarak da şöyle bir şey vermişler. Tefas'ta işlem gören MAK fonumuzu tüm banka ve aracı kurumlar üzerinden online olarak alabilirsiniz. Bunu MAK fonu için cevaplamışlar ama MKA için de bu geçerli. Ayrıca şirketimizde doğrudan hesap açarak anlaşmalı olduğumuz Akbank saklama şubesinde adınıza açılacak hesabınızdan da yatırım fonlarımızı alabilirsiniz demiş. Yani Akbank üzerinden hesap açarsanız MAS fonunu da muhtemelen orada görebileceksiniz. Çünkü MAS Tefas'a açık değil ama burada hesap açtığınızda muhtemelen MAS'a yatırım yapabileceksiniz. Hatta bir konuşmasında eğer bizde açtığınız hesap üzerinden alım yaparsanız daha düşük yönetim ücreti tahsil ediyoruz biz demişti Haydar Acun. Ama ben denemedim kendim. Nasıl çalışıyor tarafı bilmiyorum. MKA fonu ile ilgili halka arza dair alabildiğim detaylar bunlar. Daha fazla detay bulamadım ben. Ama portföy şekillendiğinde portföyle dahil hem de belki biraz da performansına dair çok kısa süreli olur ama tekrar bir inceleme yapılabilir. Umarım faydalı olmuştur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.